Herkese merhabalar. Rap yapmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle hep beraber AutoRap uygulaması ile normal konuşmalarımızı rap şarkı haline getireceğiz. Arkadaşlar, bu videoyu istek üzerine çekiyorum. Telegram grubumuzdan sizler de istek atabilirsiniz ve ben de bu isteğiniz üzerine videolar çekmeye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, AutoRap uygulamasının tanıtımına geçeceğiz. En güzel özelliği hem Apple telefonlarda hem de Android telefonlarda bu uygulamanın yer alması. Şimdi hep birlikte video geçiyoruz ve rap yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, ben Android telefonum üzerinden bu uygulamayı sizlere tanıtacağım. Ancak Apple uygulamalarında da yapacağımız işlemler aynı. Öncelikle mağaza uygulamasına giriş yaparak arama yerine AutoRap yazıyorsunuz. AutoRap yazdığınızda uygulama karşınıza çıkacak ve telefonunuza indiriyorsunuz. Ben zaten indirmiştim ve yüklemiştim. Şimdi beraber aç diyoruz. Açtığımız anda bizlerden kayıt yapmamızı istiyor. Bunun için kolay yollar var. İsterseniz Facebook ile giriş yapın. İsterseniz e-posta adresinizle. Ben Facebook'la giriş yapmayı tercih ediyorum, daha kolay olması için. Ama sizler şu an göstereceğim e-posta üzerinden de giriş yapabilirsiniz. Öncelikle Gmail adresini istiyor. Buradan e-posta adresinizi giriş yapınız ve hemen sağ altta bulunan ilerleme tuşuna basıyorsunuz. Bastığınız anda sizlerden bir parola oluşturmanızı istiyor. Buraya 8 karakter veya daha fazlasından oluşan ve en az bir sembol ve numara oluşan bir şifre istiyor. Hemen parolanızı oluşturun. Şifrenizi giriş yaptıktan sonra ilerlediğinizde doğum tarihinizi istiyor. Hemen doğum tarihinizi giriş yapınız ve ilerleyiniz. Ve hesabınız oluşturuldu. Buradan isterseniz profil resmi ekleyin ve rap isminizi değiştirebilirsiniz. Ben bunu değiştiriyorum. Öğretmen çocuk yapacağım. Sizler de kendinize uygun bir isim ve profil resmi ekleyebilirsiniz. Evet, ismimi ve profil resmimi ayarladım ve hemen sağ alttan ilerliyorum. Ancak benim ismim zaten alınmış. O yüzden ismimi değiştirmem gerekiyor. Evet, kayıt ismimiz de hallolduğuna göre bizlerden bir mikrofon izni istiyor. Buna sağ tarafta bulunan Turn On butonuna basmanız gerekiyor. Böylece mikrofonunuza erişim izni vermiş oluyorsunuz. Ardından karşınıza böyle bir uyarı çıkacak. İzin ver diyorsunuz ve artık AutoRap yapmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar, burada yapacağımız şey şu. Başlamak için diyor kırmızı parlak butona tıklayın diyor. Buna tıkladığınız anda konuşmaya başlayın. Şimdi beraber deneyeceğiz. Kayıt işlemi için hemen kırmızı butona basın ve konuşmalarınızı yapın. Şu an deniyorum, izleyelim.
Merhaba, ben Öğretmen Çocuk. Bugün sizlere eğitime dair videolar paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenin. Bir sonraki videolar için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydımı yaptım ve kayıt işlemini bitirdim. Otomatik olarak başladı. Dinleyelim bakalım nasıl bir şey yaptı. Bu uygulama ilk olarak size örnek olsun diye böyle bir çalışmaya izin veriyor. Sizler de sesinizi kaydedin. Asıl önemli kısımlar, güzel özellikler bir sonraki aşamada izleyelim. Önce dinliyoruz.
Sizlere eğitime dair videolar paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenin. Bir sonraki videolar için de bildirimleri açmayı. Videolarımızda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Merhaba, ben Öğretmen Çocuk. Bugün sizlere eğitime dair videolar paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenin. Bir sonraki video.
Gördüğünüz gibi sesimi değiştirerek üstüne de müzik ekleyerek bir rap haline getirdi. Benim çok hoşuma gitti. Eğer beğenmediyseniz bir sürü ücretsiz özellik ve daha farklı güzel özellikler şimdi size göstereceğim. Bu aşamayı geçmek için ortadaki bulunan Done tuşuna basın ve bitirin. Ve asıl önemli kısım burası. İşte geldik asıl kullanacağımız alana. Arkadaşlar, karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buna Let's Go diyerek geçin. Ardından müzik alanındasınız. Burada size konum hakkında izin vermenizi istiyor. İsterseniz izin verebilirsiniz, isterseniz vermezsiniz. Bu size kalmış. Şimdi arkadaşlar, karşımızda bir şablon var. Bir sosyal medya uygulaması gibi düşünün. Şimdi burada Auto Rap Beats var. Burada otomatik rap beatsleri var. Bunlardan herhangi birini kullanabiliyorsunuz. Mesela şu en baştakinin ilkine bastığımda çalmaya başlıyor. Eğer bunu beğendiyseniz Select butonuna basacaksınız ve kayıt yapacaksınız. Bunu az sonra göstereceğim. Hemen şurada community kısmında topluluk kısmı var. Buradaki topluluklara katılabiliyorsunuz. Burada rap yapan bir sürü profesyonel kişiler var. Bunları izleyerek onlara uygun benzer çalışmalar yapabilirsiniz. Trending kısmına bastığınızda en moda olan gruplar var. Bunları da izleyebiliyorsunuz ve son olarak yapanları görmek isterseniz Recent'e basıyorsunuz. Burada en son yapılan rapler var. Bunları izleyebiliyorsunuz veya on diye bastığınızda size ait bitler görünüyor. Biz hiç yapmadığımız için burada şu an yok. Peki nasıl yapacağız? En baştaki Auto Rap Beats'e basın. Buradan bir tanesini seçin. Seçtikten sonra isterseniz müziği dinleyin. Beğenebilirsiniz veya beğenmezsiniz. Select diyorsunuz.
Ardından böyle bir ekran geliyor. Burada kulaklık tavsiye edilir yazısı var. Yaparken kulaklık takmanızı tavsiye ediyor. Daha kaliteli çekimler için. Ben de şu an kulaklık yok ama sizler takıp kullanabilirsiniz. Hemen buradan Got It diyorsunuz. Bastığım anda müzik çalmaya başladı arkadaşlar ve kamera açıldı. En sevdiğimiz özellik burada aslında. Eğer oto olarak, yani otomatik olarak rap yapmasını istiyorsanız hemen sağ altta bulunan auto rap'i açık yapın. Bakın açtım ben şu an. Şimdi geldik. Lensler var burada sol tarafta. Instagram'da bildiğiniz filtrelere benziyor aynı. Ona basın. Ben şu an yüzümü çekmiyorum ama sizler yapabilirsiniz. Hemen sağ üstte bulunan ters çevir butonuna basarak kamerayı kendinize çevirebiliyorsunuz. Burada aşağıda bir sürü Instagram filtresi var. Bunlardan herhangi birini seçip kendinize ait bir rap tarzı oluşturabilirsiniz. Bakın örnek olarak şunu oluşturmak istiyorum. Deneme amaçlı yapacağım çünkü. Şu ekran üzerinde kendinizi varsayın ve rap yapmaya başlayın. Başlamak için ne yapacaksınız? Şuradaki butona bir kere tıklayın. Şu ekrandaki. Hadi deneyelim yine. Merhabalar, ben Öğretmen Çocuk. Yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte AutoRap uygulamasıyla rap yapacağız. Yaptığımız rap şarkıları da paylaşıp sosyal medya hesaplarımızdan beğeni alacağız. İsterseniz bu rap şarkılarınızı projelerinizde kullanabilirsiniz. Evet, kayıt işlemini bitirdim ve üstüne tıkladım. Eğer rap şarkımın da başlamasını istiyorsanız ne yapacaksınız? Hemen sağdaki tıka basalım ve dinleyelim. Yaptığımız kaydı şimdi dinleyeceğiz. Hemen sağ alttaki tıka basın. Kayıt hazırlanıyor diyor. Ve başladı arkadaşlar. Bir klip gibi düşünün bunu. Başlatmak için ne yapacaksınız? Burada oynat tuşuna.
Merhabalar, ben Öğretmen Çocuk. Yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte AutoRap uygulamasıyla rap yapacağız. Yaptığımız rap şarkıları da paylaşıp sosyal medya hesaplarımızdan beğeni alacağız. İsterseniz rap şarkılarınızı projelerinizde kullanabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi yapmış olduğum kayıt başarıyla tamamlandı. Şimdi arkadaşlar burada paylaşma kısmı var. Burada ne yapacaksınız? Şuraya Enter Track Name dediği şarkı ismini giriyorsunuz. Buraya bir isim girin.
Bunu kendiniz ayarlarsınız ekiplerinizle beraber. Burası görünürlük gizlilik kısmı. Bunu açarsanız herkes görebilir. Toplulukta paylaşılıyor çünkü. Aynı zamanda bakın ne diyor? Bir battle olması için izin veriliyor. Cevaplar falan verilebiliyor bunlara. Az sonra bunu da göstereceğim. Sosyal medyada etkileşim halinde kullanılabiliyor. Şimdi ne yapacaksınız? Post diyerek bunu paylaşacaksınız. İsterseniz albümünüze bir kapak da ayarlayabiliyorsunuz. Cover'a basarak bir kapak resmi ayarlarsınız. İsterseniz şuradan bir kamera, telefon kamerasını kullanıp çekersiniz. İsterseniz de telefonunuzdan bir resim yükleyebiliyorsunuz. Ben kullanmayacağım. Şöyle kalsın diyorum. Ve ardından post diyerek paylaşımımı tüm herkesin görünümünü açıyorum. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Bu aşamada sosyal medyada hazırlamış olduğunuz şarkıyı, rap'i paylaşmak için aşağıdaki sosyal medya uygulamalarını kullanabilirsiniz. İsterseniz uygulamaya özel bir rap savaşı başlatabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla davet ederek de bu rap şarkıda bir düello oluşturabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bunu kaydedeceğim. Done dedim ve bitirdim. Şurada Owned'a geldiğimde şu kendi kişisel profilimde üstte bakınız. Burada benim Öğretmen Çocuk sayfamda kendi çalışmalarım bulunuyor. Buradan izleyebilirsiniz. Bunları açmak için üstüne basmanız yeterli olacaktır. Veya hemen şurada durduralım. Hemen sağ tarafta bulunan share butonuna basarak yine sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz. YouTube'a da yükleyebiliyorsunuz. Bakınız bu bizim için aslında en önemli kısım. Bu tarz çalışmalarınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar bir TikTok uygulamasına benzeri bir durum. Buradan beğeni, yorumlar da gelebiliyor. Size karşı savaşlar da açılabiliyor. Rap savaşları. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Ben çok beğendim. Çok da eğlenceli. Hatta bu videodan sonra bayağı bir çalışmayı düşünüyorum bunun üzerinde. Eğer sorunuz olursa Telegram'a giriş yapmayı unutmayın. Orada sizleri bekliyor olacağım. Ve lütfen bu videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz.